Evet, Motomania'dan herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü genel bakışta konuğumuz Harley Davidson 883 Iron modeli. Seyircilerimiz de burada. <laughs> Bakın seyrediyorlar, merhabalar. İlk önce kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı ve beğen tuşuna basmayı unutmayın diyelim. Her zaman olduğu gibi. Hemen şöyle bir teknik özellikleri vereyim arkadaşlar size. 883 cc V-Twin bir motor bloğu var. Görüyorsunuz. Çok güzel, kaliteli bir malzemeden üretilmiş. Bu 50 küsür beygir güç üretiyor arkadaşlar ve enjeksiyonlu. O çok büyük bir artı. 12,5 litrelik bir yakıt depomuz var. Görüyorsunuz. 100 kilometrede ortalama, tabii bu sizin kullanımınıza göre değişiyor. 5,5 ile 7-8 litre arası bir yakıt tüketimi var şehir içerisinde. Ama uzun yola falan çıktığınızda falan 5,5-6 litre civarında standart dolaşabiliyormuşsunuz internet değerlerine göre. Tabii değişkenlik gösterebilir kullanıcıya göre dediğim gibi. Önde 19 inç arkadaşlar bir lastik kullanıyor. Arkada ise 16 inç bir lastik kullanıyor. Kayışlı sistem var arkadaşlar bunlar. Görüyorsunuz zincir aktarmalı değil. Kayışı da ne kadar Vedat? 10.000 lira mıydı?
Abi 500 euro gösteriyor internette.
500 küsür euro kayışı.
Hemen hemen.
Bakım maliyetleri pahalı motor arkadaşlar. Onu baştan söyleyelim. Merak ettim, baktım bunların piyasası ne olmuş diye. 180 bin liradan başlıyor arkadaşlar. İşte 2010 modelleri falan var bunların. 450 liraya kadar bir fiyat skalasında sunuluyor. Çok fiyat farkı var. O dikkatimi çekti. Onun da nedeni şu. Aletin aksesuarları falan çok farklı. Bir de sonradan ABS eklemişler ki bu da ABS'li model. Yani şöyle söyleyeyim size. Mesela şu arka seleyi almış arkadaşlar. Şuraya arkadaşlar 8.000 liraya almış. Doğru mu? 8.000 liraya almış arkadaşlar. Yani <laughs> ondan <laughs> aksesuarlar falan eklendiğinde motorun değeri belki 100 bin lira, 150 bin lira bile artıyor. Daha tabii bunun bir sürü kataloğunda neler var, bir sürü şeyler var. Şimdi arkadaşlar motorun biz ağır genel bakımını yaptık. Arkadaşımız yetkili servise gitmek istemedi. Çünkü abi dedi sadece bir yağ bakımına 5-6 bin lira para istiyorlar dedi. Bunun yağını da şimdiden söyleyeyim arkadaşlar. Hatta göstereyim. Motul'ün 7100 serisi kullanılıyor ve bunda mesela 10-40 falan kullanmayacaksınız. Böyle tam sentetik 20-50 yağ kullanıyor. Biz de onun 7100 20-50 ne yaptık yağını koyduk. Bir de bu motosiklette enteresan bir durum var. Şanzıman yağı ile motor yağı ayrı arkadaşlar. Şanzıman yağı ile motor yağı ayrı ayrı konuyor. Şöyle motor yağı da şurada bir tane hortumu var arkadaşlar. Çıkartıyorsunuz onu. Ucunu tapası var. Tapayı şey yapıp hortumu aşağı sarkıtıp boşaltıyorsunuz. Şanzıman yağını da buradan değiştiriyorsunuz. Alarm takmışlar. Yani normalde hani motor yağının içinde olur şanzıman yağı. Bunda ayrı bir sistem var.
Motorun üzerinde plastik hiçbir aksam yok desek yeridir. Gerçekten de yok. Her şey metalden yapılmış arkadaşlar. Yani şu kütükler falan vesaire her şey metal. Çok sade bir şeyimiz var. Onu da aslında bir göstergemiz var arkadaşlar. Şöyle hız göstergesi, ufak bir dijital gösterge. Burada uyarı ışıkları koymuşlar. Öyle vites göstergesi falan yok. ABS lambası var işte. O biliyorsunuz yolda giderken sönüyor. Sade bir gösterge. Çok da sorun çıkaracak bir göstergeye benzemiyor. Elektrik açıdan. Şu hidrolikler falan, bakın şu şeyler kalitesine baksanıza. Motorun her yerinden kalite fışkırıyor diyelim. Ama tabii bunu şimdi şöyle bir şey var. Normal Harley Davidson'cılar bu motoru beğenmiyorlar. Çünkü diyorlar hani bu CC'de bir Harley olmaz. Çünkü onlar genelde biliyorsun hep yüksek CC'lerde Harley'lere biniyorlar. Bir de bu motosikletin bir özel durumu var. Bu motosiklet Super Low modeliyle birlikte Hindistan'da üretildi arkadaşlar. Ha, Amerika her ne kadar benim kalıplarımı kullandı falan dese de hani diyorlar bu o kadar böyle yani Amerika'da üretilen Harley'ler kadar yüksek bir malzeme kalitesi yok diyor birçok kullanıcı. Ben onların şeyim ama bana göre bence yüksek malzeme kalitesi var. Yani burada görüyoruz gayet şık. Şu motora falan bakar mısınız arkadaşlar, işçiliğine falan? Yan ayaklıklar falan efsane. Bu motorun biraz titreşimle ilgili bir sorunu var. O da genelde çok kısıtlamalarla egzozdan oluyor. Egzozlar falan açılınca o titreşim de azalıyor. Bir yerden gibi virajlara girdiğimiz zaman ön lastik daha etkili bu şeylerde. Frenler gayet güzel. ABS çok güzel çalışıyor. Bir de arkadaşımız şöyle bir açık hava vitesi yapmış. Manetler, elcikler, kütükler arkadaşlar efsane. Hani gerçekten görmeniz lazım. Az önce dedim ya, bunu zamanında bana arkadaş, esnaf arkadaş 25 liraya bırakmıştı. Gökhan al bak ekmek yersin demişti. <laughs> Bizim olacak. Dedim ben ne yapacağım ya o zaman Harley'i falan demiştim. Keşke alsaymışım. <laughs> Şimdi hani bu konseptte bir motor böyle ABS'li modeli 350-400'den aşağı bulunmuyor yani piyasada. Vedat bir sesini duyulmuyor şimdi takipçiler, ben duyabiliyorum onları. Abi artık konuştum, bir sesini dinlet. Şimdi sese bakın arkadaşlar. Evet. Şimdi 50 küsür beygir güç üretiyor. Beygirle kıyaslanmayacak bir motor var. Burada tork önemli arkadaşlar. İnanılmaz bir tork var alette. Yani motorun üzerinde 4 kişi binin gene aynı hızla aynı şeyle gidersiniz. Harley motorları zaten bu şekilde yapılıyor.
Valla paranız varsa alın. Ama tabii işletme maliyetleri var. Hani bu işletme maliyetlerinin altından kalkmanız gerekiyor. Aletin aksesuarları şahsına münhasır. Motoru şahsına münhasır. Bakımları bile farklı yani normal yağ değiştir gibi değiştirmiyorsun.
Abi arkadaş dedi ki bana, şurada bir kapak varmış şöyle.
Evet.
Bunu alman için bunu komple alıyormuşsun.
Komple satıyorlarmış.
Bu da yani yine bir 10-15 milyar vardı çok.
Şu kapak.
Yani şurada bak. Ben onu bantla kapattım.
Yani biz onu kapadık hatta biz onu kapadık orası altındaki vida gözükmesin dedi.
Kapatıver dedi. Satmıyorlarmış yani. Mecburun alman lazımmış.
Doğrudur. Aydınlatma falan gayet güzel. Abi amortisörler falan çok güzel. Frenleri güzel. Motoru güzel ya.
Altında plaka var kendi orijinali.
Şimdi her Chopper'cının işte şu konsepte motordan <laughs> Regal Raptor'dan bak bunun da bu da yakışıklı ama. Şimdi bunun da Allah için şimdi dizaynına Johnny Peck yapmıştı Regal Raptor biliyorsun ama bunun motoru sıkıntılı işte. Şanzımanı sıkıntılı. Bir de yani bu kadar şuna bak ne kadar boşluk yapmışlar. Aradan ufak bir çocuk geçer yani buradan. Yani şuna biraz daha şöyle kaliteli bir V-Twin motor yapsalar, o Çin malı M40 motoru koysalardı bu motor satış rekorları kırardı. Ama tabii kalite farkı çok net ortada tabii ki arkadaşlar istemez ama tabii verilen para da ortada. Şimdi temiz bir motor dediğim gibi 350-400 bin lira civarında şu anda. Çantalar falan da çok şık olmuş. Amortisörler, arka amortisörler gayet güzel. Frenler güzel dediğim gibi. ABS işe yarıyor. Motor bloğu zaten efsane. Güzel motor abi. Paranız varsa alın. <laughs> Gelin bize bakımlarını yaparız ucuza. <laughs> Evet arkadaşlar, Harley Davidson ile ilgili görüşlerimiz de bu şekildeydi. Kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı ve beğen tuşuna basmayı unutmayın. Görüşmek üzere, saygılar.